Konuşabilirsiniz.
Nursema çok ayıp.
Kes sesini dedim. Bakalım Firaz senin gerçek yüzünü ne zaman görecek?
Yeni evine hoş geldin. Ben buraya taşındım. Senin de burada yaşamak isteyeceğini düşünüyorum.
Birlikte uyuyacağız, birlikte uyanacağız.
Sen bu kadar mı zayıf, bu kadar mı zavallıydın? Herkes haklıymış. Seni savunduğum günlere lanet olsun.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kızılcık Şerbeti yeni bölümün ikinci fragman ve tanıtımını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti yepyeni bölümüyle Cuma günü bizimle beraber olurken arkadaşlar ikinci fragmanını hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Dizi hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal demeden önce Instagram hesabımız İbrahim Öztekin T V takibe bekleriz.